Basın toplantısı yapacaksın, bir tanıtım toplantısı yapacaksın. Tabii oradaki toplantıya olan ilgi veya toplantının büyüklüğü veya toplantının faydalı olup olmadığı oraya intikal eden basın mensuplarıyla ölçülür. Şimdi basın mensupları kamera arkası görüntü oluşturur. Kameranın önünde ne olur? Efendim işte kürsüde ne kadar mikrofon varsa basın o kadar ilgi alaka göstermiştir denilir. Şimdi bakıyorsunuz, yani diyelim ki bir yabancı misyonun toplantısına bakıyorsunuz. Efendim önünde 60 tane mikrofon var, 70 tane mikrofon var, yüzlerce mikrofon var. Veya bakıyorsunuz işte bir mikrofon var, iki mikrofon var. İşte siz oradan o konuyu değerlendirebilirsiniz. Yani bilen bilir bunu. Şimdi biz bazen toplantılara gidiyoruz. Efendim işte iki tane mikrofon gelmiş oraya. Efendim konuşmacı arkadaş kürsüye boyu yetmiyor. Yani boy sorunu var. Bazı arkadaşların altına kasa falan koyuyorlar boyunu yükseltmek için. Bu defa mikrofon suratını kapatıyor. Ne yapıyorlar? Mikrofonu oradan almak zorunda kalıyorlar. Veya mikrofon işte bir tanedir veya iki tanedir. Efendim bu ilgisizliği göstermemek için mikrofonları almak zorunda kalıyorlar veya yere yatırmak zorunda kalıyorlar. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Yani mikrofon o toplantının bir yerde şerefi. Yani toplantının ne kadar alaka gördüğünü, ne kadar ilgi gördüğünü, ne kadar önemsendiğini gösteren bir işarettir. Mikrofonlarımıza dikkat edelim. Olur ya, yani ben biliyorum ki bazı arkadaşlar toplantılarına maket mikrofonlar koyuyorlar. Yani 15 tane mikrofon varsa 3 tanesi gerçek mikrofon, diğerleri maket. Neden yapıyorlar? Şimdi ekrandan izlediğin zaman aa ne kadar çok alaka gösterilmiş bu toplantıya, ne kadar önemsenmiş gibi bir imaj yaratıyor. Bizde de tam tersi oluyor. Yani konuşmacının boyu kısa diye mikrofonları yatırmak zorunda kalıyoruz veya indirmek zorunda kalıyoruz. Bu da ayıp oluyor.